Orman arazilerinde maalesef etrafı çok daha
Bu
Ya
alınabilecek değil yani.
Hakan abi söylemeden ben hatırlatayım.
helikopterle yapamazlar bunu ama uçakla yapabilirler.
Hani bu Napolyon'un meşhur bir hikayesi var ya, savaşı kaybeden generali çağırıyor. Niye savaşı kaybettik? 5 maddede özetleyin diyor general. Birinci madde diyor barut bitti. Tamam diyor, bir şey anlatma.
Aynen.
Burada da işte su yok. Yani nasıl <laughs> öldüreceksin?
Zaten
Yani okyanus var diyoruz bize.
Okyanus var ama işte alamıyorsun oradan. Yani nasıl alacaksın?
çünkü hava şartları müsait değil vesaire ama bir de senin hazır olan su tanklarını rezerv 117 milyon galon yani 450 milyon litrelik suyu boşaltmışsın.
Peki Erhan, şuraları devam eden bak <coughs> şu sarı bölge devam eden yangınlar.
Heh.
Burası çok
Bu biraz daha eski bir resim oluyor şu anda çünkü 9 yer diye tespit edildi. Bu zaten ilk başladığı zamanki yangın noktaları. Buradan başlayıp devam eden yollar.
daha var yani diyorsun.
Tabii tabii daha var.
Peki burası çok önemli bir yer mi?
Şurası Hollywood bölgesi, emlak değeri yüksek, insanların böyle gıptayla baktığı milyon dolarlık evlerin bulunduğu, Hollywood yıldızlarının stüdyosuna gidip çalıştıkları, ekmek teknelerinin olduğu bir yer.
Peki hani bir Hollywood yazısı yazar meşhur.
İşte o burası.
O burada mı?
Burada.
Yanıyor mu orası da?
Yok. O orada bir algı yönetimi yapılmış. Birkaç tane resim çıktı. Herkes dedi ki burada bir yangın yok. Şu arkadaki yangının işaretine efekt yapmış biraz. Ama normalde bu bölgede fake resim.
Yani sahte, fake fotoğrafı. Peki şurası emlak değeri yüksek bir yer mi?
Tabii ki Palisade bölgesi, Venice, buraları hep bir Long Beach'ten burası Malibu. Hatırlarsınız dizi vardı, Malibu dizisi. İşte buralarda o gördüğünüz US One Highway'in San Francisco'ya kadar giden bir yolun devamıdır bu.
Biz en son San Francisco sokaklarını izledik Erhan. Öyle değil mi Zafer?
Ama Miami Vice izlediniz, Malibu izlemiş oluyorsunuz.
John neydi ya?
Ha?
Meşhur Michael Douglas'ın.
Evet.
Evet.
Peki şurası nedir bu Rose Bowl denilen yer?
Bunlar hepsi semtler. Ama tabii tabii buraları zaten hepsi emlak değerleri.
Peki orada mı emlak değeri yüksek?
Buraya zaten göç aldığı zaman ilk zamanlarda burası çok daha sayfiye yermiş. İnsanların çok böyle bakmadığı, gitmek istemediği yerlermiş. Sonradan burası aslında Hollywood'un şeyi, sembolü emlak olarak yazılmış önceden. Hollywood Real Estate diye geçiyor.
Bugün sosyal medyada gördüm. İşte Los Angeles'ta evi olan ünlüler diye bir liste yapmışlar.
Evet. Türk ünlüler. Sizin de var mı?
Evet, ben de varım.
Ya gördüm.
<laughs>
Hatta sizinkinin değeri kaçtı?
Başrole koymuşlar.
7 milyon dolar.
4 milyon 700 bin dolar falan.
4 milyon. Ya orada üzüldüm sizin için. Yani 20 milyon
Ya dedim <laughs>
Ya dedim Ahmet Bey mütevazi 1+1 mi almış?
Geçmiş olsun diyelim.
Hayatımda Los Angeles'a gitmedim ya. Yani uçak biletine paramız yetmiyor.
Söyleyin, yandıysa geçmiş olsun diyelim.
Sonra Ahmet Bey onu paylaşan yalancı onu sonra sildi.
Değil mi? Ha?
Sildi onu sonra.
Yani manyak mıdır nedir yani Los Angeles?
Yani tabii o ünlü olan var. Kenan Doğulu'nun stüdyosu yanmış.
Yanmış galiba onların da.
Evet.
Geçmiş olsun.
Birkaç kişi böyle buradan Türkiye'de yatırım yapan.
Ya Ali Koç falan hani olur ya abi, yani o Kenan Doğulu, Ali Koç, onların parası pulu
Kenan Doğulu şey
Ben
var yani.
ama Kenan,
sosyal medyada gördüm senin resmini. Dedim ki eşime, o dedim süper palavra atıyorlar. Hakan'ı aramam bile dedim, sormam bile dedim yani.
Evet abi, sorulmaz yani.
Görür görmez, yani öyle bir yerin olsa biz biliriz yani.
<laughs>
hayır,
Evet.
Eşeden.
anahtarı alır giderdiniz.
Evet abi.
<laughs>
Ben inandım, geçmiş olsun diye arayacaktım, arayamadım.
<laughs>
Yani buradaki bu bölgenin en
Güzeldi.
Hep beraber giderdik abi, öyle bir yerimiz olsa İsmail abi falan hani giderdik yani Los Angeles.
Giderdik tabii, niye gitmeyelim? <laughs>
Peki Erhan, bir şey söyleyeceğim. Hollywood'un bütün ünlüleri burada böyle villa sahibi midir? Yani genelde.
çoğu ahşap evlerden olduğu için evet kıymeti, değeri aslında o bölgedeki toprak değeri. Buranın hepsinin toprak değeri.
Ahşap mı evleri?
Çoğu hepsi ahşaptan yapılıyor.
Peki o yüzden mi yanıyor?
Alçıpan ahşap. Evet, çünkü sebebi şu, burası zaten deprem bölgesi ayrıca. Hem tsunami uyarısı verilen, LA deprem bölgesi, bunlar da göz önünde bulundurduğun zaman buradaki en önemli şey ama yangının geleceğini 6-7 yıldan beri biliyorlar.
Ha. Tamam, tamam. LA deprem. Şimdi bak. Peki tamam da şimdi bu mesela şu adamlara bir bakalım.
Oraya evet.
Şimdi mesela şu ben çok severim.
<clears throat> Anthony Hopkins.
Bu zaman zaman böyle kedisiyle, piyanosuyla şey yapar, videolar çeker. Bizim
Hatta geçen Avustralya Flamenco Orkestrası'na bir parça çaldırmış.
tamam bak.
Çok güzel.
Bizim Türkiye'den de çok takipçisi var. Belki sen de görüyorsundur. Hiç gördün mü?
Sosyal medyada fazla takip etmem ama filmlerine çok bayılırım.
Yani sosyal medyada da bu adam kedileri var, piyanosu var. İzleyen var mı ya? Bu çok takipçisi olur. Türkiye'den de var. O videoları çektiği ev mi yandı bu adam?
Evet. Anthony Hopkins zaten biliyoruz Hollywood'un yıldızı. John Goodman eski dizi oyuncularından, dizileri çok olan
Onu da biliyorum, evet.
Onun da çok iyi filmleri var ya.
bir adam.
Çok iyiydi.
Eugene Levy aynı şekilde yine birçok sinemalarda oynayan. Paris Hilton biliyorsunuz Hilton'ların sahipleri.
O niye ağlıyor mesela? Ya sen zenginsin, orada villan yansa ne olacak?
Anısı, insanın anıları var.
Ne? Ha, anıları yanıyor, pardon.
Yani orada bir de empati yapmak lazım.
<laughs>
Yani anılarıyla yaşıyor ama burada en çok Tom Hanks evi yanmadı.
Paris Hilton'a da empati yapmayalım artık.
Şöyle Tom Hanks'in evinin yan tarafına kadar ateş geldi. Orada yamaçta olduğu için 28 milyon dolarlık bir evi var. O bölgede yamacına kadar ateş geldi ama evi yanmadı.
Ama tam yanmadı.
Yanmadı.
Zaten o da <clears throat> çok şanssız birisi. Biliyorsun pandemi çıktı, ilk Covid olan adamdı.
Heh.
Hatırlıyorsunuz değil mi?
Jennifer Aniston'ın biliyorsunuz Friends dizisi vardı.
Çok severiz.
Çok meşhur bir dizidir.
Evet, çok çok iyi bir oyuncudur.
Reese Witherspoon da çok iyi bir komedyen.
Erhan da aynı bizim Yunus gibi
Billy Crystal.
Aynen telaffuz.
telaffuz ediyor.
Evet evet.
Benim İngilizceme yakın konuşuyorlar.
Hayır, ben de bilgiye şaşırdım. Mesela köşedeki bakkal yanmadı ama onun yanı yandı falan diyecek. O derece.
Evet evet biliyor.
Evine kadar geldi diyor ateş, yanmadı diyor ev.
Peki Billy abinin durumu nedir?
Burada Billy evi yandı. Çok fazla medyaya çıkmadı zaten. Sosyal medyadan da bir şey konuşmadı ama en çok tepki James Wood verdi.
Hah bak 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 gel Onur gel buraya. Ya bu adam ya şunların hepsinin gözyaşına empatiyle.
Yok yok, bir tanesi hariç. Bu kadın. Onu siz başına taç takın. Onu anlatacağım.
Tony Curtis'in kızı o ya.
James Lee Curtis.
Ya bir dakika Erhan bir
Tony Curtis'in kızıdır.
Evet.
dakika başka şuraya bir gelsene. Evet. Şu adama gel.
Tony Curtis efsaneydi ya.
Ya şimdi bu adam abi yani böyle vasat bir Hollywood aktörüdür aslında. Yani hatırlarsanız bunun da o filmlerini falan izlemişsinizdir mutlaka.
Hı.
Yardımcı oyunculukta çok meşhur
Evet.
Evet evet yani çok çok parlak bir oyuncu da değil, vasattır.
olan birisi.
Bu adam Gazze'de işgal başladıktan sonra soykırım sürerken helal olsun sana İsrail, devam et, sakın ateşkes yapma, vur, öldür, ateşkes yok dedi.
Ama takip etmişsiniz, benim haberim bile yok dedi.
Evet.
Var ya bunu çıkarttılar.
Evet.
Ben de takip ettiğimden değil çıkarttılar. Sonra bu çıktı ekranlara hüngür hüngür ağladı. Benim evim yanıyor, yandı falan diye ağladı.
Dün dedi havuzda yüzüyordum.
Beter ol. Ha?
Dün havuzda yüzüyorduk dedi. Bugün ev yok dedi. Ağladı.
Ha, beter ol. Beter ol. Gazze'deki yaşayan insanların neler çektiğini şimdi anladın mı? Yani bu adamla ilgili gerçekten çok büyük bir hıncım var. Gördüm çünkü. Ateşkes yok diyor, ölüm diyor, öldürün diyor hepsini diyor. Böyle yazıyor.
Yahudi mi acaba? Bilmiyorum.
Ne oldu ne olursa insan değil ya. Yani ister Hristiyan olsun, ister Yahudi olsun, ister Müslüman olsun. <coughs> Fark etmez. İnsan değil bu adam ya. Yani bu öyle birisi. Niye Tony Curtis'in kızını
James Lee Curtis bu işte herkesin dikkatini çeken bir şey söyledi.
neden?
Gazze'yi benzetti. Biz dedi Gazze'yi yaşıyoruz şu anda dedi. Herkes acayip sinirleri bozuldu. Yani Gazze'yi hatırlattı. Çünkü bu savaş karşıtıydın ve protestoları yaptı. Birçok protesto etkinlikler Filistin
Filistin yanlısı. Filistin dayanışmacısı.
Onu biliyorum, onu okumuş.
dayanışmasına geldi.
Çok çok bu da.
Ve
Ha dedi ki biz Gazze'ye kayıtsız kaldık, şimdi Gazze'yi yaşıyoruz dedi.
aynen öyle. Yaşıyoruz dedi.
Bravo.
Yanındaki kadın da yani bu burada söylenmezdin diye der gibi de şöyle bir yan gözüyle de baktı. Çünkü James Lee Curtis gerçekten bu konuda yani damgasını vurmuştur. Çünkü birçok kişi de bunlar, aa bak Müslümanlar dalga geçiyorlar bizimle. Gazze'li kas, hayır hayır. Burası Amerika kendi empatisini yapıyor şu anda. Yani iğneyi kendisine de batırıyor şu anda.
Bravo. Bravo.
Ünlüler böyle. Türkler var mı Onur?
Siz varsınız ya, yetmez mi?
Yok, yokmuş ama evi. Ben üzüldüm yani.
<laughs> Üzüldüm.
<laughs> Ya yok. <laughs> Bak Murat Yancı da şey yazmış. Dur bakayım ne yazmış. Senin evin Washington'da var diyor. Ya Allah Allah ya yok kardeşim evimiz ya.
Allah. Ben bilirdim o zaman Washington olsa.
<laughs>
New Yorkluyum ben. <laughs>
Devre mülk falan da mı yok? <laughs>
Ya yok abi öyle bir şey yok ya.
Burada tabii
Türkiye'de evimiz yok abi. <laughs> Onur şimdi
sigorta şeyinde bir bahsedelim. Evet. Yani o çok korkunç. Aylar öncesinden iptal ediliyor.
nasıl?
Birçok. Şöyle.
Yani mesela bir dakika.
Niye iptal ediyorlar?
Onu anlatacağım.
Bunun sigortalı değil mi evi? Mesela atıyorum.
Ben şahsi olarak bilmiyorum ama mutlaka sigortası vardır.
Pardon. Sigortası varsa parasını almayacak mı?
Hepsini almayacak. Belli bir kısmını alacak.
Neden?
Şimdi sigorta şirketleri sizin bir 100 milyon dolarlık bir değerinde bir evinizi, dün akşam biz Ergün Bey var Los Angeles'ta güney tarafında yaşayan, evinin yıllık sigortası 120 bin dolar ödüyor. Ayda 10 bin dolar sigorta ödüyor.
Tamam.
Evini sigortalamış.
Tamam.
Ama malikanesi 50 milyon dolar. O full ödediği için hepsini, tamamını alacak.
Yanmış mı?
Ama normal değil mi bu?
Çok yüksek, yüksek ama 120 bin dolar yıllık. Çok yüksek.
Onun yanmış mı Ergün Bey?
Hayır yanmadı, orası sağ.